Cuma saat dörde on kalaya kadar. Sonra gene bizim bildiğimiz fiyatlarla satacağız.
Geçtiğimiz ayın enflasyonu çok önemliydi. Çünkü Merkez Bankası'nın bu ay faiz indirimlerine başlayıp başlamayacağı ona bağlıydı. Eğer beklendiği gibi yüzde bir buçuk civarında gelseydi o zaman anlayacaktık ki kesin Merkez Bankası artık başlıyor. Bugün beklentilerin dahi altında açıkladı TÜİK enflasyonu yüzde bir nokta otuz yedi ve evet artık biliyoruz ki Merkez Bankası yirmi dört Temmuz'da indirimlere başlıyor. Bu konut fiyatları nasıl etkiler? Konut fiyatları patlamaya yol açar mı? Buna bugünkü videoda birazdan bakacağım. Ama şimdi önce bir enflasyonu görelim. Gördüğünüz gibi yüzde bir nokta otuz yedi. Fakat ENAG yüzde üçün üzerine açıkladı. Ama biz TÜİK'in enflasyonunu dikkate alıyoruz. Niye? Bunu daha önce görmüştük. Bunu daha önce tartışmıştık. Bayağı bir eleştiri gelmişti. TÜİK'in enflasyonuna niye bakıyorsun diye. Bakıyoruz çünkü Merkez Bankası ona bakıyor. Yani Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlayıp başlamayacağı işte buna bağlıydı. Ve bu iyi geldi. Yani beklentilerin bile altında geldi. Ama şimdi beklentinin de altında gelince bu araya bu kadar iyi gelince de TÜİK'in enflasyonu bugün dövize, dolara, euroya satış geldi ve tahvillere ve bu arada borsada banka hisselerine satış geldi. Burada görüyorsunuz. Yani bu bir kar satışı. Banka hisseleri ve tahvil tarafındaki tahvillerde bir rally vardı. Tahvil faizleri düşüyordu. Ama bugün gördüğünüz gibi uzun vadede yüzde bir civarında yükseliş var faizlerde. Bu fiyatların bugün düştüğü anlamına geliyor. Tahvillerdeki rally yükseliş önümüzdeki günlerde faiz indirimleri kaldığı yerden başlayana kadar devam edebilir. Çünkü faiz indirimlerinin tahvillere yaraması gerekiyor. Eğer ki elbette yurt içinde bir siyaset tarafında yeni bir volatilite yaşanmazsa, onu da dünkü videoda değinmiştim. Yani ayı çıkabilir, taş düşebilir. O ihtimali akılda bulundurmak gerek. Dövize de bugün satış geldi dediğim gibi. Kapalı çarşıda hem dolarda hem euroda düşüş var. Euro'da özellikle bayağı bir düşüş var. Neden dolardan daha fazla düştü? Ona da videonun biraz daha ilerleyen bölümlerinde bakacağız. Çünkü daha fazla düşmesi Amerika'da açıklanan tarım dışı istihdam verisinin beklentilerin üzerinde gelmesiyle alakalı. O altını da bugün düşürdü. Önce şu Merkez Bankası faiz indirimlerine başladığında konut fiyatları patlayacak mı sorusuna kısa bir yanıt vereyim. Bence patlamayacak. Çünkü birincisi daha yeni başlıyor Merkez Bankası. İkincisi sadece yüksek faiz değil, konut piyasasının önünü kesen aynı zamanda çok ciddi makro ihtiyati önlemler var. Ne demek makro ihtiyati önlemler? Yani Merkez Bankası daha önce konut kredilerini sınırlandıran çok fazla karar, önlem açıkladı, aldı. Bunları burada bir arada görüyorsunuz. Profesör Doktor Şenol Babuşçu bu listeyi hazırlamıştı. Gördüğünüz gibi konut kredileriyle ilgili çok sayıda gerçekten katı kural var. Mesela ikinci el konutlarda bir kere on milyon liranın üzerinde kredi almanız mümkün değil ikinci el konutlar için. Ve fiyatı beş ila on milyon lira arasında olan bir ikinci el konut için ise ancak iki buçuk milyon lira, yani sadece yüzde yirmi beşini kredi olarak alabiliyorsunuz. Bunun gibi pek çok katı kural var. Faizi indirse dahi Merkez Bankası bunları gevşetmeden konutta, konut fiyatlarında bir patlama olması bence imkansız. Ve bir üçüncü sebep de var bu arada. O da Türkiye ekonomisi zaten şu an durgunlukta. Yani sanayide, reel sektörde ciddi şu anda problemler yaşanıyor. Bir konkordato Türkiye'de salgını yaşanıyor ve sanayi bu kadar zor durumdayken bir ekonomi bileşik kaplar gibidir.
Diğer taraflarda, diğer piyasalarda öyle patlamaların, çatlamaların olması bence mümkün değil. Önümüzdeki aylarda da konuttaki durgunluk devam edecek. Durgunluk diyorum çünkü mesela bunu BETAM açıkladı. Mayıs'ta Türkiye'de fiyatlar, cari fiyatlar, nominal fiyatlar konutta, ortalama konutta yüzde iki nokta iki artmış. Bu reel bir artışa karşılık geliyor mu? Evet öyle. Yani eğer TÜİK'in enflasyonu dikkate alacak olursak o Mayıs ayı enflasyonunu da yüzde bir buçuk olarak açıklamıştı. Onun çok az üzerinde ama çok az üzerinde. İkincisi bu arada İstanbul'un enflasyonu daha fazlaydı. Yani İstanbul'da bir kere reel düşüş devam etmiş konut fiyatlarında. İstanbul'da fiyatlar yüzde bir nokta altı artmış. Ankara'da biraz daha fazla yüzde iki nokta dokuzluk bir fiyat artışı olduğunu gördük. Evet, Merkez Bankası'nın yüksek faizi sıkı para politikası özellikle sanayiyi, reel sektörü etkiledi ve bu yıl Türkiye Konkordato rekoru kıracak gibi görünüyor. Bu tabloda görüyoruz. İlk altı ayda iki bin yedi yüz yetmiş altı şirket konkordato ya da iflas kararı mahkemelerden çıkarttı. Ama şimdi bu da elbette alacakları ciddi anlamda mağdur ediyor. Bazı kentlerde bazı mahkemelerin çok kolay konkordato kararı aldığı ve diğer kentlerdeki şirketlerin de o kentlerde kendi şubelerini kurup o mahkemelerden kolayca konkordato kararları çıkardığı konuşuluyor. Ve Erol Taşdelen işte bu söylentilere dikkat çekerek diyordu ki mahkemelerin bu kadar kolay konkordato kararı da vermemesi, biraz daha detaylı biçimde incelemesi gerekiyor. Bilirkişi raporlarına başvurması gerekiyor. Çünkü bu kadar kolay konkordato kararları verilince elbette alacaklar ciddi anlamda mağdur oluyor. Yani o sektörde ödeme zincirini bozdu, kırdığı için problemin sektörün geneline yayılmasına yine bu konkordato kararları yol açıyor. Sterlin son bir haftada görüyorsunuz burada T L karşısında yüzde sıfır nokta seksen civarında değer kaybetti. Yani Euro'dan ve dolardan daha fazla düştü. Çünkü dolar karşısında bayağı bir düştü. Ne oldu? Burada görüyorsunuz İngiltere Maliye Bakanı Rachel Reeves dün İngiliz parlamentosunda gözyaşlarına boğuldu. Çünkü İngiltere'nin bütçe açığını kapatmak için kemer sıkma önlemleri almıştı. Ve o kemer sıkma önlemleri kendi partisi milletvekilleri tarafından çok sert eleştirildi. O eleştiriler işte Maliye Bakanı'nı gözyaşlarına boğdu. Ve bununla bir anda İngiliz tahvillerine satış geldi. Çünkü eğer o kemer sıkma önlemleri parlamentodan geçmeyecekse o zaman İngiliz hükümeti daha fazla borçlanacak. E daha fazla borçlanma da faizin yükselmesine neden olacak. E şimdiki elimizdeki düşük faizli tahvilleri satalım, yüksek faizli tahvillere geçeriz diye işte büyük fonlar düşündü ve bununla bir anda satış geldi. Ama ardından İngiltere Başbakanı Maliye Bakanı'nın görevinde kalacağını, politikaları uygulamaya devam edeceğini söyledi. Sterlin bir miktar toparlandı. Fakat İngiliz hükümeti ciddi problemlerle karşı karşıya. Şu anda açıkçası sterlin beklemek için doğru para birimi gibi gözükmüyor.
Evet, sterlin son bir haftada yüzde sıfır nokta seksen civarında T L karşısında değer kaybetti. Ama bugünün kaybedeni euro. Euro'da bugün yüzde sıfır nokta elli civarında düşüş var. Çünkü bugün Amerika'da tarım dışı istihdam açıklandı. Ve bu Fed'in faiz kararlarına yön veren veri. Yani bizim enflasyonumuz bizim Merkez Bankamızın faiz kararına yön veriyor. Amerika'nın da bu tarım dışı istihdamı ve Amerika'nın enflasyonları Fed'in faiz kararlarına yön veriyor. Bugünkü veri beklentilerin bayağı üzerinde geldi. yüz kırk yedi bin kişi geçen ay Amerika'da işe girmiş. Dünkü videoda görmüştük, Reuters'ın anketinde çok daha düşük bir beklenti vardı. Çünkü bu gümrük vergilerinin işte Amerika'da istihdamı zayıflattığı düşünülüyordu. Tam tersi ortaya çıktı. E şimdi demek ki Amerika'da şirketler işe beklentilerden daha fazla insan alıyorlar. Yani istihdam piyasası canlı, yani şirketler kesimi canlı. O zaman bu enflasyonist baskı yaratır diye piyasa düşündü. O zaman bir kere Temmuz ayında Fed kesinlikle artık bugünkü veri sonrasında bunu da anladık. Fed'den bu ay bir indirim falan gelmeyecek. Hatta böyle giderse Eylül ayında dahi piyasanın beklediği faiz indirimi olmayabilir, yapılmayabilir. İşte bununla bir anda burada görüyorsunuz ons altın bir anda düştü. üç bin üç yüz otuz dolara kadar indi ve bu arada yurt içinde de gram altın fizikisi kapalı çarşıda dört bin iki yüz yetmiş lira civarında bizim alış fiyatımız. Ons gümüş ise bugün altın kadar değer kaybetmedi. otuz altı dolar altmış sentte şu anda gün içinde otuz yedi doların üzerini gördü. Neden gümüş altından daha fazla yükseliyor son bir haftaya, hatta son bir aya baktığımızda? Çünkü şimdi birkaç gündür bir beklenti var. dokuz Temmuz'dan önce dokuz Temmuz Trump'ın bu gümrük vergileri konusunda diğer ülkelere Amerika ile anlaşmak için verdiği son tarihti. Ve Amerika'da işte pek çok ülkenin anlaşmaya yakın olduğu söyleniyor. Hatta dün Amerika Vietnam'la bir anlaşma yaptı. Yani dünya ticaretinde korkulan kriz yaşanmayacak gibi görülüyor bu anlaşmalar yapılırsa. E, gümüşün de bir sanayi talebi var. Gümüş için dünya ticaretinin kaldığı yerden devam ediyor olması önemli. Altında böyle bir şey yok ama gümüşte var. E şimdi işte bu gümrük vergisi anlaşmalarıyla ilgili olumlu beklentiler ve haberler gümüşe yarıyor. Onunla bugün otuz yedi doların üzerine yeniden çıkmıştı. Altında ise işte bir miktar bugün gördük düşüş ama yani altın da düşe düşe ancak bu kadar düşüyor. Günlerdir aslında üç bin üç yüz elli dolar civarında yatay bir seyir izlediğini ons altının söyleyebiliriz. Bugünkü veri, yani bu istihdam piyasasının canlı olduğunu gösteren veri altına yaramadı ama elbette borsalara yaradı. Çünkü şirketler beklentilerden daha fazla insanı işe alıyorsa ve o zaman Amerikan ekonomisi beklentilerden daha canlı demektir. Bu da tabii ki önümüzdeki dönemde şirket bilançolarına olumlu yansır. Bu veri bu nedenle bugün S and P beş yüze, yani New York Borsası endeksine ve Nasdaq'a yeni rekorlar getirdi. Zaten geçen haftada hem New York'ta hem Nasdaq'ta rekorlar görmüştük. Yani rekor üzerine rekor yeniden kırıyor Amerikan borsaları.
Ama şimdi bu kadar sert yükselişler sonrasında da bazı şirketlerde, bazı hisselerde çok dikkatli olmak lazım. Şimdi Palantir'e bugün kısaca bakmak istiyorum. Son bir yılın yıl belki de en çok konuşulan hissesi Amerikan borsalarında. Son bir yılda görüyorsunuz yüzde dört yüz yirmiden fazla yükseliş var Palantir'de. Bu da bir yapay zeka şirketi Palantir. Bu daha çok yazılım tarafında Palantir. İşte bu yapay zeka ile ilgili büyük beklentiler Palantir'e yüzde dört yüz yirmi son bir yılda yükseliş getirdi ama bu arada F K'sı fiyat kazanç oranı iki yüz yirminin de üzerine çıktı. Fiyat kazanç oranı F K bir hissenin pahalı mı ucuz mu olduğunu gösteren veridir, verilerden biridir. Palantir bayağı pahalı gözüküyor. Nitekim burada yatırım tavsiyelerini görüyorsunuz. Aynı sebeple yani biraz aşırı pahalı olduğu gerekçesiyle Seeking Alpha'da sat, tut, güçlü sat, sat diyen yatırım analistleri var. Gözde hisseleri yeniden yakından incelemekte, F K'larına özellikle dikkatle bakmakta büyük fayda var. Borsa İstanbul'a geçeceğiz ama ondan önce bir dakika yeniden paraşüte ayırmak istiyorum. Bugünkü videonun da sponsoru tanıyorsunuz artık Paraşüt'ü. Türkiye'nin ilk online ön muhasebe programı ve paraşütle e-faturaya geçmek çok kolay demiştim zaten daha önce defalarca. Şimdi e-faturada bir Temmuz kritik bir tarihti. Çünkü Gelir İdaresi Başkanlığı pek çok küçük işletmenin dahil olduğu şirket için bir Temmuz'u son tarih olarak belirledi. Yani e-faturaya geçmesi gerekiyor. Belirli bir tutarın üzerinde cirosu olan şirketler. Ve e-faturaya geçmek işte dediğim gibi paraşütle kolay, kolay kullanımıyla hiçbir yardım almadan e-fatura işlemlerinizi tamamlayabilir. Hesaplı e-kontör fiyatlarıyla bütçenizi koruyabilir. Karşılaştığınız sorunları paraşütün uzman desteğiyle çözebilir. Doğru veri girişleri sonucunda mali müşavirinizle uyumlu çalışabilirsiniz. Tüm bu kolaylıklar sayesinde Apple Store ya da Google Play'de paraşüt için iyi ki var diyen işletmeler arasına siz de katılabilirsiniz. Detayları ve paraşütü inceleyebileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ve borsa güne çok güçlü bir başlangıç yaptı zaten. İlk anda yani abarttılar alımları enflasyon düşük geleceği beklentisiyle yüzde bir nokta yirmi dört artı başladı. Güne ana endeks, banka endeksi yüzde bir nokta doksan dokuz artı başladı. Ve biraz sonra hemen sonra enflasyon geldi ve o da beklentilerin altına gelince bir parti daha alım oldu. Ama hemen sonra da o parti ikinci parti alımda bu arada banka endeksi yüzde üç civarında artı oldu ama hemen sonra kısa süre sonra çok büyük bir satış geldi, başladı. Çünkü bir kere banka endeksi üç gündür yükseliyor. Bugün de çok güçlü biçimde başladı. Bu da bazı yatırımcılara kar satışı fırsatı verdi. Gün içinde bankalar yüzde birden fazla eksi oldu ve günü yüzde sıfır nokta yetmiş eksi kapattı. Fakat kamu bankaları da bugün artı oldu. Halkbank yüzde yedi civarı artı oldu. Halkbank Genel Müdürlüğü'nün bir açıklaması vardı. Bu Amerika'daki davanın siyasi bir dava olduğunu söyleyen ve onunla işte yüzde yedi günü artı da bitirdi. Aslında yani burada Halkbank'la ilgili somut bir şey yok ama yatırımcılar herhalde o sorunun, o Amerika'daki davanın çözüleceğini düşünüyor.
Bu arada banka, evet endeksi bugün kötü ama sektör ve kağıt değişimleri olmaya başladı borsada. Bugün birçok sektörde artı kapattı. Bir kere her şeyden önce sanayi yüzde sıfır nokta doksan beş artı gün sonunda. En çok artı olan bugün sektörler inşaat, aracı kurum, teknoloji, elektrik, gıda, içecek. Hacim gün sonunda BIST'ünde yüz altmış yedi milyar lira. Kapanış ise on bin iki yüz yirmi sekiz. Yani yine artıda kaldı borsa gün sonu yüzde sıfır nokta otuz dokuz artıda bitirdi. En düşük on bin yüz sekseni gördü. Yani on bin yüz elli desteği çalıştı. En yüksekte on bin üç yüz yetmiş dokuzu gördü. Yani direnç de biliyorsunuz on bin dört yüz yirmideydi. Hala da orada. En çok kar satışı olan sektörler ise işte bankalar, yani dört özel büyük banka ve onun yanı sıra ticaret, yani BİM, Migros ve iletişim kağıtları, Telekom'da bugün bayağı bir satış vardı. Ama yani kar satışını çok doğal karşılamak lazım. Yani piyasayı çok böyle bozacak bir şok olmazsa önümüzdeki günlerde borsada böyle kar satışları, geri çekilmeler bir fırsat, alım fırsatı olarak değerlendirilir ve yukarı hareket büyük olasılıkla bir süre daha devam eder. Pozitif ayrışanlar bugün hacimli. Aselsan, Tüpraş, Halkbank, Astor, Kuyaş, Tofaş, Şişe, Efes, Koza Altın ve Coca-Cola. Bugün ağırlıklı olarak alanlara ve satanlara baktığımızda iki kamu kurumunun karşılıklı aldığını ve sattığını gördük. Vakıf yatırımın iki milyar seksen üç milyon liraya yakın satışı var. Karşısında Ziraat Yatırım'ın bir milyar üç yüz seksen milyon liradan fazla alımı var. Ziraat, Türk Hava Yolları, Tüpraş, İŞ G Y O, Emlak ve Ereğli bugün aldı ve karşısında Vakıf Yatırım, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Emlak, İŞ G Y O ve Şişe bugün sattı. Yani onun sattıklarını karşısında Ziraat almış oldu. İlk beş netleştirdiğimizde sadece seksen yedi milyon lira artı olduğunu gördük. Destek on bin yüz elli yine, direnç on bin dört yüz yirmi. Kar satışı devam edebilir mi? Belki biraz daha devam edebilir ama satışların abartılmayacağını ve yukarı trendin süreceğini düşünüyoruz. yirmi otuzda akşamları buradayım. Yarın yirmi otuzda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin.